Evet, nasılsınız arkadaşlar?
Gökşen Hanım yanında yok, burada.
Merhaba. Antalya'da geliyorum. Direkt doğrudan.
Antalya'dan geldi. Mevlüt Çavuşoğlu ile birlikte Sinan Oğan. Antalya'da vatandaşlarla bir araya gelmişti. Şu anda kimlik kontrol yapıyor görevli Ata İttifakı'nın adayı Cumhurbaşkanı
Seçim kağıdı göndereceğim.
Arkadaşlar geriye arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Sinan Oğan
Sinan Bey. Sinan Bey. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle bir saniye arkadaşlar, şu telefonu şöyle bir bırakayım. Seçim ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Tabii seçim sonucu ile ilgili değerlendirme yapmamız söz konusu değil. Ancak ülkemizde bu seçimin istikrarı getireceğini, bu seçimin ülkemizin ve milletimizin hayrına olacağını ve inşallah da bunda da bizim katkımız olacağını ümit ediyorum. Antalya'dan geliyorum. Dolayısıyla da ayağımın tozuyla havalanından geldim ve o sebeple de yalnız geldim. Eşimle gelemedik. Seçim vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Bu seçim bize insanları linç etmenin ne kadar yanlış olduğunu, insanların demokratik haklarını bir mahalle baskısı kurarak elinden almanın hangi sonuçları doğuracağını göstermesi açısından son derece önemlidir. Bir kez daha burada Sayın Meral Akşener'e yapılan bu linç kampanyasını kınadığımı, Sayın Muharrem İnce'ye yapılan ve Sayın Muharrem İnce'nin seçimden çekilmesine vesile olan linç kampanyasını kınadığımı, depremzedeler farklı tercihte bulundu diye depremzedeleri dahi linçlemeye cüret edenleri kınadığımı ve bize dönük, aileme dönük yapılan her türlü linçleme kampanyasını kınadığımı ifade etmek istiyorum. Bu seçim sanırım diğer seçimlerden farklı olarak bu linç kültürünün demokrasimiz için ne kadar tehlikeli olduğunun görülmesi açısından da diğer seçimlerden farklı olacaktır. Ülkemiz, milletimiz için hayırlara vesile olsun. Şimdi öncelikle arkadaşlar, bu seçimde maalesef ki Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev'in isminin seçime müdahale şeklinde karıştırıldığını üzülerek gördüm.
Ne Türkiye Azerbaycan'ın seçimde iç işlerine karışıyor, ne Azerbaycan Türkiye'nin iç işlerine karışıyor. Bu Azerbaycan Cumhurbaşkanı'na atılmış bir alçakça bir iftiradır. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Türkiye'nin her zaman birlik bütünlük içerisinde olmasını istediğini ifade etmiştir. Ancak burada eğer birileri Azerbaycan'a dönük politikalarında Azerbaycan'ı bypass eden politikalar uyguluyorsa, Karabağ yerine Kandil ağırlıklı bir eksende duruyorsa, birileri Zengezur koridorunu bypass ediyorsa, birileri Karabağ'ın kurtarılması için yapılan askeri müdahalelerde Türkiye'nin desteğini cihatçıları gönderiyorlar diye ifade ediyorsa, elbette ki Azerbaycan'ın da buna, bu kesimlere tepkisi, dolayısıyla da bizim de bu kesimlere karşı tepkimiz gayet doğaldır, doğal algılanmalıdır. Türkiye ve Azerbaycan'ın birliğini kimse bozamaz. Bu Azerbaycan'la ilgili Türkiye'de bir takım iftiraların, bir takım böyle bir sanki Azerbaycan'ın değil de Ermeni lobisinin taraftarı gibi çalışan bir kesimi buradan kınadığımı ifade etmek istiyorum. Ben Turancı birisiyim. Türk dünyasının birliğine inanan birisiyim. Azerbaycan da Türk dünyasının bir parçasıdır. Nasıl ki Kazakistan, nasıl ki Türkmenistan, Özbekistan, <coughs> Kırgızistan ve diğerleri gibi. Dolayısıyla da burada Türkiye'de Azerbaycan'a dönük bir lobi faaliyetine girişilmesi ancak ve ancak Ermeni lobistlerinin işine yarayacak bir politikadır. Herkes buradan dersini çıkarsın. Teşekkür ederim.